Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün satış ofisi ile ilgili video çekeceğim. Oyunda bir arkadaş bana dört tane soru sordu. Bunları cevaplayacağım. Hep beraber öğrenelim. Eğer benim yanlış olduğum, yanlış söylediğim bir şey olursa siz de yorumlarda beni düzeltirseniz ben de öğrenmiş olurum sizin sayenizde. Şimdi öncelikle arkadaş bana diyor ki satış ofislerinde seviye önemli mi? Seviye çok önemli arkadaşlar. Mesela benim bina seviyelerim on iki ile on dört arası. Atıyorum şu an bende on dört bina var. on bina üzerinden hesapladım. on, on tane binamız olsun. Hepsi iki seviye olsun. Toplam yirmi seviye yapar. Bilmeyen arkadaşlar için şöyle bir söyleyeyim. <laughs> Ben ilk başta satış ofisi yaptım da her binayı bir müşteri arıyor sanıyordum. Çok büyük bir hata yapıyormuşum, bilmiyordum. Mesela benim binam on iki seviye, on iki tane müşteri arayabiliyorum. Devam edelim hesabımıza. on seviye, e, pardon, on tane iki seviyeli bina olduğunu düşünelim. Toplam yirmi seviye yapar. Bu da yirmi müşteri arama olur. Yani mesela günde yirmi müşteriye talebini karşılarsak atıyorum bize iki yüz bin dolar kazandırsın. E biz bunu neden yirmi müşteri yerine iki yüz bin müşteri yap-, ay, iki yüz müşteri yapmıyoruz ki? Bunu bu şekilde atıyorum günlük iki milyon kar etmek varken neden iki yüz bin kar edelim? Bu yüzden daha çok müşteriye ulaşabilmek için bina seviyelerini sürekli yükseltmemiz lazım. Diğer soruda diyor ki bekleme süresini kısaltabilir miyiz? Bir müşteri de kırk yedi saat süre istiyor. Bunu kısaltılabileceğini düşünmüyorum. Hani bilmiyorum. Büyük ihtimal kısaltılmıyor bu süre. Çünkü olsaydı büyük ihtimal görürdüm, fark ederdim ya da öğrenirdim. Yönetici, yine yöneticileri sormuş arkadaş yine bana. Ben bu zamana kadar yöneticileri hep iletişimci yapıyordum. Hep derken, ee, şöyle bir C E O alıyordum, bir C F O, iki tane iletişimci alıyordum. Pazarla, pazarlamacı yani C M O. C T O'ya da C M O koyuyorum. Burada görüyorsunuz benim C T O'daki yönetici de iletişimi yirmi üç. yirmi üç seviye. Ee, ama şöyle bir sorun yaşadım ben. Bina seviyelerim yükseldikçe yönetim giderleri de çok fazla oldu. Oyuna ilk baş, e, satış ofisine ilk başladığımda hatırladığım kadarıyla bir müşteri ararken otuz iki bin dolar istiyordu benden. Bina seviyelerimi yükselttikçe bu maliyetler iyicene yükseldi. Geçen gün kırk bir bin dolar istiyordu her bir müşteri için. Şu an burada otuz dokuz bin yüz elli gözüküyor ya, kırk bir bin küsüre gelmişti.
Ben şu yöneticiyi aldım. otuz seviyeli. Ee, bu otuz dokuz bin dolara düşürdü. Şimdiki yönetici ile ilgili hedefim üç tane C E O yapmak, bir tane C M O yapmak. Arayışları da şu şekilde yapıyorum. Şimdiki hani hedefim. En iyi ajanstan ee, yeni mezun olmuş aday arıyorum. İşsiz bir şekilde onları yirmi seviye yükselteceğim. Eğiteceğim yönetici olarak. Bu benim yönetim giderlerimi düşürsün. Size şöyle bir hesap yapmak istiyorum hani mantık açısından. Bilmeyen arkadaşlar için de taktik olsun. Mesela on bina üzerinden hesap yaptık ki bunu kendi şehirlerimiz için de çok basit bir hesabı var. Bütün bina seviyeleri toplamı bizim müşteri arayacağımız müşteri sayısına eşit ya. Şimdi profilimize tıklayalım. Profilimizde çalışan sayısı var arkadaşlar. on, benim çalışan sayım şurada. on sekiz bin yedi yüz. Bunun arkasındaki iki sıfırı atınca yüz seksen yedi yapıyor. Yani benim bütün binalarımın sayı, seviyeleri toplamı yüz seksen yedi yapıyor. Bu da yüz seksen yedi müşteri demek. Her müşteriye ben otuz dokuz bin dolar harcıyorum. Hatta tam net sayı verelim. otuz dokuz bin yüz elli. Şimdi onu şöyle hesaplayacağız. otuz dokuz bin yüz elli çarpı yüz seksen yedi binam olduğu için ben sıfırdan bütün binalarımı yükselt, e, müşteri arayınca bütün binalarımdan yedi milyon üç yüz yirmi bir bin dolar para harcamış oluyorum. Çok fazla bir para bir müşteri için, hani müşteri aramak için. Özellikle bunun için müşterilerimi, e, yöneticilerimi ben C E O'ya çevireceğim. Çünkü bu maliyeti minimuma indirmem lazım. Bazı arkadaşlar, e, yönetim maliyetini düşürmek için kale falan kuruyorlar. Ben, e, levelimi yirmi beş yaptıktan sonra iki yeni yer açılacak. Onlara ben de kale ve göl yapmayı düşünüyorum. Yönetim giderlerini düşürmesi için. Kaliteyi sormuş arkadaş. E, kalite hesabına pek hakim değilim. Hani ürünler atıyorum bir tek motorlu uçak Q altı mı kullanmak daha iyi? Q iki mi kullanmak daha iyi? Q on kullanmak mı daha iyi? Ee, onu da şöyle daha önce birisinden duymuştum da ben genel olarak fazla takılmıyorum. Çünkü oyunda oyuna fazla kafa yormak istemiyorum. Hani oyunu eğlence için oynuyorum. Genelde uygun olanı alıyorum.
Şöyle bir hesabı var. Ee, şu an bana ne demiş? Şurada. Her bir jumbo jet için iki yüz bin, iki yüz kırk bir bin dolar. Her bir tek motorlu için kırk bir bin dokuz yüz, yani kırk iki bin diyelim. Her bir kalite bonusu için iki virgül yüzde iki virgül yetmiş üç. Bunu hemen nasıl hesaplayabiliriz? Şöyle iki yüz kırk bir bin beş yüz yirmi yedi dolar. iki yüz kırk bir bin beş yüz küsür ama altı yüz diyelim uğraşmamak için. altı yüz dolar diyorum. Yüzde kaç dedi? Yüzde iki virgül yetmiş üç. Yüzdeye tıklıyorum. iki virgül yetmiş üç. Yani eşittir diyelim. Her bir kalite için bana altı bin beş yüz doksan beş dolar, altı bin beş yüz doksan beşti, altı bin beş yüz doksan beş dolar para veriyor. Kar veriyor. Şimdi mesela atıyorum, e, Q altı kullansak hemen çarpı altı yapacağız. otuz dokuz bin. Böyle bir hesabı oluyor. Yani bu uğraştırıyor. Ben böyle detaylara girmiyorum. Hani, e, yüzde bir buçuk da verse, yüzde iki nokta yetmiş üç de verse direkt siparişi tamamlayıp gönderiyorum. Hani benim için önemli olan ucuz mal. O kadar yani. Başka şöyle unuttuğum soru var mı? Unuttuğum soru yok şu an. dört soru sormuştu. dört soruyu da yanıtladım. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa sorun. Elimden geldiğince yardımcı olayım. Olurum. Size şöyle bir taktik vermek istiyorum. Ben bugün yaptım bunu. Ee, bugün cuma günü son gün. Heh, şunu söyleyeyim. Şunu söylemeyi unuttum. Ee, bekleme süresiyle ilgili. Şimdi ben benim on dört tane binam var. Ben bunları yediye ikiye böldüm. yedi yedi. Bir gün yedi binayı sipariş veriyorum. Müşteri arıyorum. kırk yedi saat bekletiyor ya, iki güne denk geliyor. Ee, diğer gün diğer yedi binayı müşteri arıyorum. Bu şekilde her gün e, müşteri siparişlerini tamamlıyorum. Bu, bu şekilde daha kolay oluyor. Yoksa bir anda bütün müşterilerin siparişlerini ve tamamlarsam, yani ben de şu an yüz seksen yedi olduğu için yüz seksen yedi sipariş tamamlarsam bu bayağı yorucu oluyor. Oyun, oyun olmaktan çıkıyor, çileye dönüşüyor.
Bu şekilde ikiye bölebilirsiniz. Oyun için bir taktik vereyim. Bence bu mükemmel bir taktik. Ee, iki üç haftadır oyun döngüsü bomdu. Ee, değişeceğini düşünüyordum zaten. Çarşamba gününe kadar normal e, döngüleri devam ettirdim ben. Salı günü ta- tamamladığım siparişleri şey yapmadım. Tekrar müşteri aratmadım. Çarşamba gününü bekledim. yedi binayı beklettim çarşamba gününe. Hatta bina seviyelerini yükselttim. Çarşamba günü de diğer yedi binanın e, siparişlerini tamamladıktan sonra on dört bina boşta kaldı. on dört binayı bir anda çarşamba günü müşteri arattırdım. Bunların hepsi cuma gününe müşteri buldu. iki gün <clears throat> kırk yedi saat tamamlan tamamladıktan sonra ve cuma günü tahmin ettiğim gibi e, döngü değişti, normale döndü. Ve ben bütün elimdeki malzemeyi erittim. Yaklaşık doksan milyon dolarlık malzeme vardı. Bunları erittim. Depom boştu. Şu an elimde yirmi üç milyon dolarlık malzeme var. Bu inşaat, araştırma falan onlar önemli değil. Havacılıkla ilgili on bir bin dolarlık, on bir milyon dolarlık malzeme var. Şimdi artık ucuz mal almaya başladım. Bu şekilde e, BOM'daki aldığınız yüksek fiyatlı ürünleri e, Cuma günü eritip elinizde yüksek nakitle Cuma akşamına girip ve normal döngüde veya durgunluk döngüsünde ucuz mal alıp daha fazla kar yapabilirsiniz. Aklınıza herhangi bir soru takılırsa bana sorabilirsiniz. İstediğiniz oyunla ilgili bir konu olursa bana yorumlarda belirtin. Elimden geldiği kadar videosunu çekip sizle paylaşacağım. İyi akşamlar, iyi oyunlar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala <laughs> abone olmayı unutmayın.